Evet, ses alınıyor herhalde. Evet, mikrofon çalıştığını şimdi teyit ettik. Ee, Sayın Hocam, e, kıymetli YÖK Başkanım hoş geldiniz. Başkanlarım, sayın hocalarım, rektörlerim, e, rektör yardımcılarım, hocalarım, dostlarım. İstanbul Ticaret Üniversitesi e, benim akademik hayatımdaki ilk evim. Dolayısıyla e, kendimi buradan e, bağımsız düşünmüyorum hiçbir zaman. Her zaman da evim olarak görmeye devam edeceğim. E, bugün burada e, o yüzden e, rahmetli hocamızın hatırası için bulunmuş olmak e, biraz fazla da heyecan üretse de e, büyük bir e, mutluluk benim için. E, Allah'a şükrediyorum bunun için. Bir de tabii Ticaret Üniversitesi'nde bulunuyor olmak benim için ayrıca bir güzellik. E, ben müsaadenizle e, kıymetli konuşmacılarımızı davet etmezden önce e, çok kısa bir girizgah yapmayı arzu ediyorum hocalarımızın izniyle. E, kitap çalışması fikri e, huzurlarınızda Sayın Başkanıma, e, Başkan Yardımcısı, e, İstanbul Ticaret Odası Başkan Yardımcımız İsrafil Kuralay Bey'e ve Genel Sekreter Nihat Alayoğlu Hocama teşekkürlerimi arz etmekle başlayayım. Kitap fikri doğrusu e, onlarla yapmış olduğumuz bir hasbihalde ortaya çıktı. E, belki bizim de zaten gönlümüzden geçen bir kalıcı e, eser bırakma e, fikri orada hep beraber aslında kucaklanmış oldu. Ve bu hasbihal esnasında e, sağ olsunlar İstanbul Ticaret Odamızın e, yönlendirmesiyle, sevkiyle, onların muazzam teşvikiyle bu eser ortaya çıkmış oldu. Ee, Öztürk Bey'in de az önce ifade ettiği gibi tabii her biri çok kıymetli hocalarımızdan eserler kitaba almış e, olduk. Onlara da tek tek burada isimlerini zikretmeyeceğim ama çok teşekkür ediyorum. Ee, kitap yaklaşık olarak bir ila bir buçuk yıllık bir çalışmanın ürünü olarak e, ortaya çıktı. E, takriben hocamızın e, vefatını takip eden ilk iki ay e, içerisinde bu fikir ilk e, tartışmaya başlandığı andan itibaren Eylül ayı itibariyle, iki bin yirmi yılının Eylül ayı itibariyle başla, başlatmış olduk projeyi. Ve takip eden dönemde e, hem her bir e, değerli katılımcı e, bölüm yazarı hocalarımıza ulaşmak, hem onlarla çeşitli fasılalarla e, salgın dönemine rastlamasına rağmen buluşmuş olmak, e, uzaktan toplantılarla e, sayesinde süreci yürütmeye gayret ettik. E, nihayet e, yaklaşık olarak iki bin yirmi bir yılının yazı itibariyle biz kitabı tamamlamış olduk. Yine sene devriyesinde iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında da İTO'ya kitabı ham haliyle teslim ettik. Sonrasında e, o taraftan e, bizlerle istişare içerisinde e, çok yoğun bir çabayla e, Allah'a hamdolsun iki bin yirmi iki yılının başına varmazdan veya o civarlar kitap çıkmış oldu. Ben tekrar bu vesileyle İstanbul Ticaret Odası'na hasreten çok teşekkür ediyorum.
E, bunu biraz da tabii Sabri Hoca'nın bendeki çok özel yeri münasebetiyle yapmak istiyorum. Tabii kişiselleştiremeyeceğimiz ölçüde büyük bir insan, bir alim tipinden bahsediyoruz. Pek çok insan üzerinde çok emeği var. Ama az evvel hocam kırklı yaşlarındaki doçentliğine atıf yaptı. Ben de çok daha erken başlayan, hocam hatırlayacaktır, Eminönü'nde yan yana e, beraber oda arkadaşlığı yaptığımız dönemde hocamın asistanlığını yapmak imkanı oldu. E, Ve o dönem benim de akademik hayatımın başlangıç yıllarına tesadüf eder. Yani hasbelkader Amerika'dan yeni döndüğümde e, hocamın yine e, riyasetinde burada e, asistanlık yıllarım başladı. E, hocanın da hasbelkader bu yönüyle son asistanı olmuş oldum. E, o da ben Allah'ın bir lütfu olarak görüyorum doğrusu kendime. E, İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde kendisiyle beraber yakın e, mesaimizi takip eden yıllarda yine Allah'ın bir başka lütfu, bu defa da Merkez Bankası'nda yollarımız kesişti. E, hocamız e, üniversiteyi terkini e, takiben iki bin on bir yılında Merkez Bankası'na da, dahil olmuştu. Banka meclis üyesi olmuştu. Ben de e, iki bin on beş yılın itibariyle e, denetleme kurulu üyesi olarak yine Merkez Bankası'na dahil oldum. Ve iki bin on beş on dokuz yılları arasında e, hocamla fiilen Merkez Bankası'nda da e, beraber olma fırsatı, zaten başka türlü de irtibatımız devam ediyordu ama orada da beraber mesai vermiş olma imkanına kavuştum. Son dönem, son bir yıl e, hariç, e, tabii o dönemde ayrıca kişisel münasebetimiz sürdü. Ama bir mesai arkadaşlığını Allah'ın lütfuyla iki bin sekizden iki bin on dokuza kadar beraber yapmış olduk. Dolayısıyla bu yönüyle de bendeki e, özel e, yerini e, bütün insani meziyetleri şu zikredilen konularla beraber ifade etmek isterim. Kitapla ilgili de müsaadenizle ben birkaç cümle e, sarf edeyim. Ardından hocalarımızı daha fazla bekletmeyeceğim. Kitapla alakalı bir tane temel muradımız var. Onu ifade edeyim. E, hocamızın şahsiyeti, az evvel e, Nurhan teyzeye de ifade ediyordum onu. Hocamızın şahsiyeti üzerinde e, herhalde bu salonda herkes ittifak eder. E, konuşulacak çok şey olsa da aslında özünde çok fazla bir şey yok. Yani çok güzel bir insan, çok güzel yaşadı ve çok güzel bir örneklik e, bize bıraktı. E, ama biz bununla iktifa etmeyelim. Peki Sabri Orman deyince gerçekten acaba e, ilmi yolculuğuna henüz çıkmış olanlar, yol almış kıdem sahibi olanlar, ulusal ve uluslararası çapta eser ortaya koymuş olanlar, acaba Sabri Hoca denilince gerçekten tam olarak ne var konusunda yeterince fikir sahibiler mi? Buradan başladık. Ve biz doğrusu hocayı yakından tanıyan hemen herkesin bildiği ve ittifak edeceği üzere bunun çok kıymetli, şahsiyeti kadar en az, nezaketi kadar ve insanlara muamelatı kadar değerli olduğunu düşünerek biraz bu kitabı bu amaca matuf aslında yapalım istedik. Çünkü takdir edersiniz ki akademi camiasında genellikle bir hocamızın yahut bir ilmi şahsiyetin hatırasına yapılan kitaplar çok büyük oranda iki ana kategoride ortaya çıkıyor. Bir tanesi evet hoca namına bir girizgah yazılıyor. Hemen arkasından da herkes kendi bildiğini okuyor.
Yani işte efendim ben iktisatçı olmam hasebiyle ifade edeyim. Kimisi dış ticaret yazıyor, kimisi büyüme yazıyor, kimisi başka bir şey yazıyor, finans yazıyor filan. E, o kitabın e, evet yani e, kapağında hocamız var, giriş yazısında hocamız var, sonrasında hoca yok. Yahut ikinci bir kategoride kitapları çok görmeye alışığızdır. O da genellikle e, hocalarımızın e, şahsiyetine odaklanır. Yani biz ya da bireysel tecrübelere de yaslanır. Yani ben hocayla şöyle güzel vakit geçirdim, hoca şöyle güzel insandı, şunları yaptık filan. Elbette bunlar çok önemli, kıymetli boyutlarda ama biz şunu arzu ettik. Bizim muradımız şuydu bu kitapta. Bu boyutları ıskalamadan geri kalan kısmında hoca gerçekten hangi eserlere odaklanmış, buraları yansıtabilecek türde, karınca kararınca, gücümüz yettiğince, akademisyen hocalarımızın her birisinin kendi müktesebatınca bu kitapta yer alsın arzusunu taşıdık. Ee, ve kitabı kendi içerisinde birkaç e, bu vasfıyla e, bölüme ayırdık. E, dolayısıyla e, hocamızın ilmi mirası e, bağlamında e, bir e, bütüncül bir perspektifi, bütüncül bir yaklaşımı bu kitap hasebiyle de ortaya koyalım. Ve hatta e, kitaba dahil etmeye gayret ettiğimiz yazılar, e, eğer becerebilirsek, eğer muvaffak olabilirsek hocamıza şerh düşen, hatta eğer onu eleştiren, hocamızı aşmaya gayret eden ama en azından hocamızın vurgu yaptığı ve e, ömrünü adadığı çalışma alanlarına atıf yapan ve bunların ço- çoğalmasına, bunların tartışılma zeminini artır, artırmaya, daha fazla bilinir olmasına e, katkı mahiyetinde ya da olabildiğince bir başlangıç mahiyetinde olsun arzusunu taşıdık. Kitaba böyle başladık. Aslında esas ana fikrimiz buydu. Çünkü şunu çok iyi biliyorum, yakından gözlemlemiş bir şahsiyet olarak. Yani kendisine az evvel hocam da ifade etti. Belki gerçekten en çok o böyle baba figürünü ben hissetmişimdir. Yakında bulunan genç akademisyenler zümresinde. Gerçekten baba edasıyla bize yaklaşan, bizi tırnak içinde büyüten bir insandı. Ama o ilmi mirasında, yani modernleşmeden işte büyüme teorilerine, teknolojinin rolünden işte İslam coğrafyasının farklı meselelerine, felsefeye kadar bir iktisatçıdan, tırnak içinde bugünümüzün bakışıyla bir iktisatçıdan beklenmedik meziyetleri olan, beklenmedik tecessüsü olan ve gayreti olan bir insan olarak ben onu hep gördüm. Dolayısıyla da bu alanların bilinmeye ihtiyaç e, duyduğumuz alanlar olduğunu doğrusu düşündüm. Müsaadenizle hemen hangi başlıkları kitapta değerlendirdik diye zikredip ondan sonra kıymetli hocalarımı davet edeceğim. Kitapta elbette Sabri Hoca'nın şahsiyetine, kendisinin arkasından şahitlik kısmına bir yer ayırmazsak olmazdı. Burada kendisiyle uzun yıllar çok eskiye dayanan hukukları olan teşvik mesai etmiş hocalarımız sağ olsunlar bizlerle beraber oldular. Hocamızın hemen akabinde takip eden bölümde ilmi metodolojisi üzerine durmaya gayret ettik. Tabii hocanın hem tarih hem iktisat hem diğer sosyoloji ve benzeri alanlara dair metodolojiye duyduğu, verdiği önem, e, onun üzerinde durduğu e, hassasiyeti ne kadar yansıtabildik onu bilmiyorum. Belki o nispette olmadı ama eninde sonunda bu metodoloji bahsini hocamız çok önemserdi ve her işin bir usulü konusunda çok ısrarcıydı. Hiç ıskalamazdı. Biz de dolayısıyla usulü esasa mukaddem ya da onunla beraber düşünen hocamızın bu hatırasına bu manada bir belki atıf yaptık.
Arkasından hocamızın çok büyük geniş çaplı eserler verdiği İslami iktisat düşüncesi. Bu boyuta bir e, ilişkin bir bölüm var. Hemen arkasından da hocamızın eserlerinde yaygın atıf yaptığı kavram ve konulara e, geçtik. Finans, iktisat e, ve finans üzerine, e, iktisadi kalkınma, değerler ve ahlak üzerine ve yine e, sosyal adalet üzerine e, başlıklar açarak bu manada hocamızın ilmi serüvenini e, zaman çizelgesine de belki tarihçi hayatına da uygun bir şekilde atıf yaparak tamamlamaya özen gösterdik. Nihayet e, enteresan bir kapanış e, oldu benim açımdan da kitabı bitirirken. O da rahmetli hocamızla iki bin on bir on iki yıllarında e, Bilim ve Sanat Vakfı'nda yürüttüğümüz bir İslam İktisadi Düşüncesi tarzında bir seminer programı vardı. Ve o seminer programı dahilinde biz iz bırakanlar bahsinde hocamızı da tabii çok kısa bir, küçük bir dar bir dairede birkaç hocamızla beraber onu da anmaya, onu anlamaya ve seminerlerimizin konusu yapmaya gayret ettik. Ben de bu vesileyle hiç unutmuyorum. Hocamızın da henüz daha Merkez Bankası'ndaki ilk günleri atlayıp Karaköy'e gittim ve uzun bir mülakat yaptım kendisiyle. Tabii hocamla teşvik mesaim var İstanbul Ticaret Üniversitesi hasebiyle, daha öncesine de dayanan farklı vesilelerle. Ama hocayı orada bir kere daha tanımış olma, bir kere daha kendi ağzından belki tarihçi hayatını e, özetle dinleme fırsatı buldum. Ve onu e, çok sonra belki de benim bile unuttuğum bir yerlerden ses kayıtlarına ulaşarak bu kitaba koyma fırsatını buldum. Biraz amatör olabilir, biraz böyle ya e, hoca ile ilgili bunu da mı bilmiyordun canım dedirtebilir. Ama ben çok şey öğrendim. Dolayısıyla ben kitabı e, bugün inşallah tekrar teşekkür ediyorum. Odamız, e, üniversitemizle beraber kitabı da buraya getirmişler. E, katılımcılar inşallah alma ve e, bu, hemen bakma fırsatı bulurlarsa e, tekrar e, müteşekkiriz oluruz. Şundan ötürü, çünkü Sabri Hoca'nın gerçekten Sabri Hoca için değil ama bizim için e, hem ilmi hayatına yön vermeye gayret eden akademisyenler hem de politika yapıcılar için gerçekten kıymetli bir ya da önemli bir kıymet olduğunu başkanımızın da ifade ettiği gibi ifade edeyim. Ben şahsım adına hocamızın bir talebesi, asistanı artık nasıl konumlandırırsanız onu çok seven bir e, e,